Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Yani ikinci part hızlı gelecek, hızlı. <laughs> Tüm set yapabiliyor muyuz ya?
Benziyoruz.
Hmm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. üç kalıyor. Hmm, üçüde de bir kazma yaparız. Ya da kılıç yerinden hmm, şöyle bir kazma ve bir kılıç. Oo, mantık. Oo, hayır. Oo, aşağıda cadı var. Yemeğim de bir tane var ha. Abi çok büyük bartladık. Yemeği kızartırız. Ölmeyeceğiz de zaten zehirde sadece yarım kalp kalıyor. Ölmüyoruz yani.
Nasıl olacak ki o?
Abi şunu bir pişirelim ya. O açım. Öyle bir açım ki. Nem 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 nem. Nem nem nem. Nem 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 nem. Abi yarım kalple dolaşamazdım. Abi yarım kalbim kaldı. Abi. Çok ucuz kurtulduk arkadaşlar. Hmm. E, çok ucuz kurtulduk ama yani bize bir şey olmaz. Değil mi? Arkadaşlar e, karakterim böyle kendim yaptım. Kendi el çıkartma karakter. Minecraft'ın sunduğu şeylerle bu kadar oldu. Abi çabucak acıkıyorum ya. Tamam. Şimdi ne yapalım geri kalanla? Ee, aslında bir tane demir çıkarsa pantolon yaparız.
Gitsem mi bilmiyorum ya. Yemeğe de ihtiyacımız var. Abi bak. İyi, dışarıda bir tane demir vardı. Keşke iki tane olsun. Burada demir çıktı ya. Şaka gibi. Tamam. Tamam. Oh, hayır. Hayır.
Gidebiliriz. Bizim yakındaki A V M'deki şubeye gideceğiz.
Abi aşağısı kalabalık.
Evet evet, bizde kalacaklar akşam. İlk eşyalarımız öyle gideriz.
Harika abi. Gerçekten harika. Abi bir çubuğum kaldı. Abi patladık. Çok büyük patladık. Bu taraftan şöyle bilirsek. Oh, bir şey olmadı. Tamam. Oo, korktum. Git ya. Demir mi düştü? <gasps> Hayır, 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 hayır. Hayır. Bana kim vuruyor? Lan nasıl öldüm? Hayır. Abi çok zor oldu. Hayır.
İtemlerimi geri almam lazım. İtemlerim yoksa gidecek. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Abi her yönden saldırdılar ya. Arkadan iskelet, diğer taraftan da. Ha, geldim. Geldim, geldim, geldim. Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Tamam. Oha. Abi burada çok fazla demir var. Abi demir set olup çıkarız ha. Abi baksana bitmiyor, bitmiyor demirler. Oha. Harbiden de bitmiyor. Tamam. Ben şimdi demir set olarak çıkmaz mıyım? Abi, abi çok iyi oldu bu. Ee, bütün eşyalarımı alamamışım galiba. Kömürler yok. Zaten mağara kömür dolu ama kazmak istemediğimden. Ve bir de kapılar da buradaymış. Kömürler. Kömürleri mi aldı lan? Aldın mı kömürleri? Yok. Allah Allah. Tuhaf. He, kömürler şeyde, ocağın içinde. Tamam, şimdi hatırladım. Ay, yanlış yere koymuşuz. Ee, tamam, böylesine. Güzel bir mağara bulduk abi. Tamam, ışıklandıralım.
Burada da var. Aha. Kaç tane çıktı? Oo, yirmi tane çıktı. Aşağıda da var. Abi şuraya bak, yaratık dolu. Buraya inersek ölebiliriz. Ha, savaşıyorlar. At lan onu. Aha, ona vurdu. Tamam. Tamam, sen de at. Sen de şuna değdir. <gasps> Onu vuruyor. Korktum lan. Lan sen nereden geldin ha? Ya şu, ooo, büyülü büyülü bir de. Hı. Tamam. Abi çok iyi, çok iyi. Tamam. Fazlasından bir demir set çekeceğiz. O lan. Neyse. Ee, ben bir iki tane daha fırın yapayım ya. Ya da bir tane daha yeter. Fırın yeter bize. Şunun kömürünü yarısını buraya. Abi yani e, bir de şey, telefonlarda video çekmek bir ayrı sorun. Telefonda bir tık daha zor oluyor. Pişsin bunlar.
Otomatik olarak evet, zırh bana geçmiş. Abi güzel ya. Tamam, full demir set. Abi daha tepeye çıkmadık bu arada. Tepeye yerleşeceğiz aslında ama burası da yerleştirilebilir aslında. Tepeye mi buraya mı arkadaşlar, yorumlarda belirtin, böyle mağara gibi yerler. Demirlerimiz pişiyor. Full demir set almaya yaklaştık. Bakın görüyorsunuz. Yani bir tık havalı gibiyiz. Seviyemiz yeniden beş oldu. Sadece başlık kaldı ve hala da demir artmış. Bayağı demir arttı bu arada. Ve son olarak miğferi de yaptık. Hiç hile kullanmadan hızlısından demir set. Bundan sonra elmas set ve netherite set olacağız. Yani bir tık iyiyiz. Kendimizi savunabileceğimiz kılıcımız, koruyabileceğimiz, kendimizi koruyabileceğimiz ve zırhımız da var. Neyse. O zaman bu bölümü bitirelim. Ee, neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.